Canlı yayında birlikteyiz. Borsa kapanışının ardından ekonomideki gelişmeleri gündeme dair konuşmayı sürdürüyoruz. Paramedya.com ve Yeniçağ Gazetesi yazarı Remzi Özdemir'e hemen merhabalar diyelim ve gündemi yorumlamaya başlayalım. Remzi Bey merhabalar.
Merhaba Gülay, iyi yayınlar.
Çok teşekkür ediyorum. Rusya-Ukrayna krizi Türkiye açısından değerlendirmek gerekirse ekonomi açısından baktığımızda bizi nasıl etkileyecek sorusunu sormadan edemiyoruz. Uzman gözüyle neler söyleyeceksiniz? Bu kriz bizi nasıl etkiler?
Gülay, bağıra bağıra geldi bu kriz. Günlerdir, haftalardır her programda söylüyoruz. Burada büyük bir sorun var. Bu sorun bizi çok etkileyecek. Çünkü bizim her iki ülkeyle de ticaretimiz var. Turizm en önemli silahımız burada ve bizi olumsuz etkileyeceğini seninle yaptığımız programda bunu defalarca daha dün dahi gündeme getirdik. Ancak dün gece evet patladı. Bu sabah olayın boyutu daha da değişti. Ama önce insanlar sanki hiçbir şey olmamış gibi ABD'nin yaptırımlarının hafif kaldığını ve olayın bittiğini düşündü. Ancak sabah savaşın boyutunun tam tersi büyüdüğünü gördük. Bundan sonra özellikle savaş tarafına baktığımız zaman özellikle NATO'nun biraz önce bir açıklama yaptı. Jetlerimizle müdahaleye hazırız. Buna benzer konuşmalar yaptı. Yani sanki olay daha da büyüyecek. Çünkü Rusya biraz Ukrayna'da acımasızca davranıyor. Acımasızca zaten Rusların tarzı bu. Biz bunun aynısını Gürcistan'da da gördük. Biraz daha acımasız bir savaş tekniği var özellikle Putin'den dolayı ve bu da Batı'nın, dünya ülkelerinin tepkisine neden oluyor. Çok ciddi bir kriz. Belki de hayatımız boyunca bu jenerasyonun göreceği en büyük savaş olabilir. Öyle bir günde, iki günde bitecek bir şeye de benzemiyor. Bizi çok olumsuz etkileyecek, hem de çok derinden etkileyecek Türkiye'yi. Belki de son 30, 40, 50 yılın en ağır bir bunalımını yaşatabilecek bir kriz diyebiliriz Gülay.
Evet. Şimdi Türk liramızı her yayında konuştuğumuz için Türk liramızın değer kaybı olması, dolardaki dengesizliği her yayında dile getiriyoruz. Tabii bu krizin ardından Türk liramız dolar karşısında özellikle de Rus rublesinden daha da düştüğünü gözlemlediğimiz için ister istemez ne oluyor dedik. Son bir saate yakındır da bir toparlanma söz konusu, şu dakikalarda 14.200'leri gösterse de o sürelerde ne olduğu soralım sizin gözünüzden ve acaba bir müdahale söz konusu olmuş olabilir miydi, size yöneltmiş olalım soru olarak.
Gülay, eskilerin bir sözü var. Hani der ya, cenaze başkasının evinde ama ağıt bizim evimizde. Aynen öyle oldu. Savaş başka ülkelerin topraklarında ama biz daha çok etkilendik. Bizim borsamız %9 düştü. O milyarlık kar açıklayan banka hisselerimiz, bankalarımızın hisseleri taban oldu. Düşünebiliyor musunuz? İş Bankası, Akbank, Yapı Kredi gibi devasa bankalarımız ki bunlar çok güçlü bankalar. Bunların hisseleri o karlara rağmen taban oldu. Yani çok milyarlık değer kaybı var. Çok büyük bir değer kaybı var. Hemen bakıyorsun ticaret tarafında onu ayrıca konuşuruz. Büyük bir kayıplarımız olacak gibi gözüküyor ama Türk lirası asıl burada garip olan şuydu. Biliyorsunuz günlerdir bu kur korumalıdan dolayı Türk lirası adeta korunuyor. Neydi? Mesela döviz talebi karşısında kamu bankalarının müdahale ettiği, satış yaptığı iddia ediliyor ki bu sürekli yurt dışındaki yabancı yatırımcılar tarafından da dile getiriliyor ve 14 biraz çok uzak bir hayal gibiydi. Hatta herkes artık Mart sonuna kadar bu rakamlarda olur. Hazine kur korumalı da herhangi bir ekstradan yükümlülüğe girmez diye bir beklentiye girdi. Ancak bugün o tsunami, o kasırga o kadar büyük ki Gülay, Türk lirasını dolar karşısında darmadağın etti. Rus rublesine bakıyoruz. %2, 1,5 düşmüş ama Türk lirası dolar karşısında %5'ti. Yani bu da şunu gösteriyor ki Türk lirası gerçekten korumasız. Neden korumasız? Çünkü Rusya son 6 ay içerisinde 6 tane, hatta 7.'yi de yaptı. 7 faiz arttırımı yaptı. 640 milyar dolar döviz rezervi biriktirdi. Bunun içinde altın da dahil olmak üzere. Biz ne yaptık Gülay? Biz eksi rezervdeyiz. 50-60 milyar dolar arasında bir rakamda eksideyiz. Ve bu da yetmemiş gibi faiz indirdik o Eylül'de. Zaten dengemizi bozan o oldu. İşte bu tür şoklara karşı Türk lirası korumasız. Gerçekten zırhını kaybetti ve en ufak bir sarsıntıda hemen %5 değer kaybediyor. Bakın bugün bütün dünya para birimleri içerisinde en çok değer yitiren Türk lirasıydı. Bu çok acı bir olay. İşte bunun da tek nedeni Merkez Bankası'nın inatla, mevcut siyasi iktidarın inatla Eylül, Ekim, Kasım aralığında Kasım aylarında yaptığı faiz indirimiydi. İşte şu anda Türk parası korumasız ve hızla değer yitiriyor. Adeta pul olmaya aday gibi. Son bugün 14.600'leri gördü ancak son 1-1,5 saatte bir sert düşüş oldu. Ama yine de 14'ün altına gelmedi. 14.200 seviyelerinde. Peki nasıl bu düşüş oldu? Bu nasıl olduğu son derece basit. Yine belirli bankalar aracılığıyla döviz yakıldı.
En son geçen akşam yaklaşık 1,5 milyar dolar civarı bir satış olmuştu. Bugünkü müdahalenin boyutunun 2-2,5 milyar dolar civarında olduğu sanılıyor. Bu kesin bir bilgi değil ama bu kadarlık bir müdahale yapıldığı düşünülüyor. Tabii bu müdahale nereye kadar olacak? Bu da ayrıca tartışılır. Ancak Türk lirası her geçen gün biraz daha korunaksız ve zayıf bir para görünümünü alıyor. Bu kriz boyunca Merkez Bankası'nın da işi zor, kamu bankalarının da işi zor, siyasi iktidarın da işi zor. Bu aşamada yapılacak hiçbir şey yok. Eğer bu ülkede Merkez Bankası denilen bir paranın sahibi, patronu bir banka varsa, bir kurum varsa acil olarak faiz arttırmak zorunda. Faiz arttırmaması halinde Gülay, gerçekten bizim için önümüzdeki günler kabus olabilir. Dolarda çok ciddi kabuslar görebiliriz. Bakın başka handikaplar var. Buğday fiyatları tavan oldu. Petrol 100 doların üzerinde. Yarın akşam 1 liralık benzine zam geliyor. Bu 1 lirayla da yetinmeyecek. Çünkü o 100 dolarlık spot piyasadaki 100-102 dolara kadar çıkan rakamlar petrolün en az 19, benzinin litresinin 19-20 liraya kadar çıkmasına neden olacak. Benzinin 19-20 lira olduğu bir ülkede siz enflasyonun %50 kalacağına inanıyor musunuz? Enflasyon da çok ciddi anlamda patlayacak ve Türkiye o kısır döngüye girecek. O negatif faiz aralığını eğer kapatmamaları halinde doların burada 15'te, 16'da, 17'de kalma olasılığı yok Gülay. İşte bu nedenle Merkez Bankası'nın bu krizde acil toplanıp faiz silahını çekmesi gerekiyor. Faiz silahını çekmemesi halinde öyle hazinenin açıklamalarıyla, bültenlerle işte TL'ye güvenin, TL'de kalın yoksa mağdur olursunuz. Bu tür açıklamalarla hiçbir şey olmaz Gülay.
Peki dünyanın neresinde olursa olsun savaş çok keyifli sürecin takibinde mutlu haberler veremiyoruz ve keyfimiz kaçıyor ister istemez. Dün gece saatlerinde haberini aldıktan sonra tabii işin boyutunun bu kadar büyük olduğunu sabah gün aydınlanmasıyla birlikte hep birlikte basın ekibi fark ettik ve olayı daha irdelemeye ve takip etme sürecini hızlandırdık. Ama bu kriz olaylarında baktığımızda tarihte ekonomi tepetaklak oluyor ve ister istemez ekonomik kriz daha da ciddi bir boyut kendini gösteriyor. Yarına sıcağı sıcağına değerlendirmek gerekirse yarın ne bekliyorsunuz piyasalarda, ekonomide nasıl gözleminiz diye soralım.
Eğer sihirli bir el dokunup savaşı bitirmemesi halinde bu krizin yarın da devam etmesini, öbürsü gün de devam etmesini, hatta o biraz önce de söylediğim gibi NATO'nun son açıklamasıyla sanki ortam biraz daha gerilecek gibi Gülay. Eğer bu olaya NATO, Amerika taraf olup biraz daha olayın boyutlanmasına neden olunursa bu devam eder. Ama bu şartlarda yarın da özellikle borsada ve döviz cephesinde dövizi tamam bir noktaya kadar tutuyorlar. Hatta anladığım kadarıyla ölümünü tutmaya çalışıyorlar ama yani bakın Rusya Merkez Bankası da bugün müdahale etti. Neden, nasıl müdahale etti? İşte ruble 88-89 bir dolar karşısında 88 rubleye kadar çıktı. Adamlar çok rahat müdahale etti. Çünkü kasasında 640 milyar dolar var. Ya Allah aşkına Kavcıoğlu açıklasın. Bizim kasamızda kaç milyar dolar var? Sen neyle müdahale ediyorsun? Kimin parasıyla müdahale ediyorsun? Elden aldığın swaplarla kalkıp bunu arka kapı operasyonlarıyla satıyorsun. Yani böyle bir mantık olamaz. Bu sistem eninde sonunda göçecek. Bunun kurtuluşu yok. Acil olarak bu ülkenin faiz arttırıp yeniden toparlanması lazım. Bu olmaması sürecince bu savaş süreci, bu çünkü savaş bir iki günde bitecek gibi değil. İnsanlar halen bunun bir Atari oyunu olduğunu sanıyorlar. Böyle işte ya da Kuzey Irak'taki ya da Suriye'deki gibi düşünüyorlar. Hayır, öyle değil. Bu çok büyük bir savaş. Dün seninle yaptığımız programda da söyledim. Artık hiçbir şey eskisi gibi olmayacak ve gerçekten de öyle Gülay.
Peki, çok teşekkür ediyorum değerlendirmeleriniz için. Tekrar görüşmek üzere. Evet, gelişmelerle yeniden karşınızda olacağız.